Yapılacak şey belli. Ben vereceğim. Oğlum ne bakıyorsunuz ya? Hadi yürü. Zamanımız yok. Hadi.
Veysel, bak abicim sağlık bu. Böyle kafanın dikine gitmekle olmuyor. Uygun değilsin diyorsan uygun değilsin ya. Uzatma ne olur.
Sen benden ne istiyorsun ya? He? Siz benden ne istiyorsunuz farkındasınız değil mi? Evet ben kaza geçirdim. Doğru. Cemile'den önemli mi? Karım he. Çocuklarımın anası eriyip gitsin mi gözümün önünde? Bak kızın haline. Bak bak kızın haline bak. Ben miyim suçlusu? He? Benim değil mi? O zaman düzeltecek olan da benim. Nokta. Yürü.
Veysel.
Sakın. Bak. Ben seninle var oldum. Eğer Allah korusun sana bir şey olursa yok olurum. Zerrem kalmaz. Anladın mı beni?